Davalar hakkında zaten e, konuşmak son derece sıkıntılı malum. Genel kural. Ama Sayın Cumhurbaşkanı uzanabilir filan diye öyle bir imal, yani elinde kuvvetli bir...
Uzana bir, bir cümle orada uzanabilir demiyor.
Buyur tabii.
Diyor ki uzanacağından korkuyor diyor. Yani cümle
Mehmetciğim, şimdi Recep Tayyip Erdoğan çok deneyimli bir siyasetçi. Yani hele ben bir atayım ortaya da sonra bir şey çıkmaz. Mutlaka elinde bildiği bir şey var. Bence mutlaka bir soruşturma bir şey var. Yani zaten e, tabiri caizse Enis Berberoğlu oltanın ucundaki yem durumuna belki de düştü. Şimdi buradan nereye geliyorum? Cezaevlerinde hepimiz gideriz. Gitmeyen e, Elfin Hanım e, bilemeyebilir falan. Cezaevinde avukatla müvekkil görüşmesi belli bir odada, böyle ufak bir yerde kimse ses mes duymaması lazım.
Kameraya kaydedin.
Öyle görüşüyoruz biz. Şimdi Enis Bey'in de herhalde öyle. Maltepe cezaevi öyle çünkü. Maltepe'yi çok iyi biliyorum. Peki avukatı iki tane. Biri Yiğit Acar diye genç bir kardeşimiz. Biri de İzmir'den öyle Murat Bey.
Murat Bey.
Bir de elli yakın milletvekiliyle görüşmüş. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bu milletvekilleriyle görüşmediyse, bu iki avukatla görüşmediyse nereden duydu bunları? O zaman iki ihtimal çıkıyor. Bir, ya odalarda dinleme cihazları var. Bakın çok net söylüyorum. Çünkü bir yerden gelmesi lazım bilginin. Başka türlü olmaz. Ya da yani hani tabiri caizse sizin dediğiniz geliyor. Ben atayım ortaya bir cümle de bakalım ne geleceği geliyor. Eğer ortaya ben bir cümle atayım da bakalım nereye gidecekse bu da vahim. Bir siyaset anlamında çok, bence hukuk ele anlamında çok yanlış bir tavır. Eğer dinleniyorsak zaten öldük zaten o zaman. Biz avukat olarak hiçbir masumiyetimiz yok, masuniyetimiz de yok. Yani dinle, çünkü orada o zaman biz boşuna duruyoruz demektir. Sayın Cumhurbaşkanı'nın şimdi net bir şekilde ortaya çıkıp demesi lazım ki şu konuda su, su, soruşturma var ve şu deliller var demesi lazım. Yani ortaya bir şey at, ondan sonra millet hani bu hele bir Cumhurbaşkanı makamındaki işte kişiye hiç uymuyor. Onun olduğu makam çok daha çünkü asil bir makam. Çok daha necip bir makam. Yani orada böyle olmaması lazım. Onu bir siyasetçi yapabilir. Cumhurbaşkanı yapmamalı. Şuraya geliyorsun. Enis Bey'in davası artı temizde. Yani biz hala temiz diyoruz. Oradaki hakimler üç tane. İster istemez bu ülkede yargı bağımsızlığı falan kağıt üzerinde. İsteyen benim aklımda soruşturmazsın yarın. Bu ülkede yargı bağımsızlığı sadece bugün değil. Orada size hemfikirim. Yıllardır te vesayet altında. Evvelce şunun bunun da bugün de AK Parti'nin vesayeti altında. İsteyen istediğini söyleyebilir. Ama ben açık söylemek zorundayım bunu. Şimdi oradaki hakimler bunu bozsun mu onasın mı? Onarsanız başınıza ne gelecek bilmiyorsunuz. Vicdanen rahatsız olabilirsiniz. Bozarsanız başıma ne gelecek diye düşünün. Çünkü iki tane ByLock kararını bozan, biri Gaziantep, biri Antalya Bölge Adliye Mahkemelerinin heyetlerinin tamamı dağıtıldı. Hakimler de oraya buraya sürüldü. Haklarında da soruşturma var. Türkiye'de hakimlik yapmak şu anda vallahi de billahi de en zor görev.
Oturduğunuz koltuk yani böyle ateşten gömlek giymiş gibi ya da dikenlerin üzerinde oturuyorsunuz gibi. O nedenle hele devam eden böyle önemli bir davada çıkıp hele siyasi parti genel başkanlarının ya da cumhurbaşkanının böyle ortaya konuşması yargı üzerinde büyük ağırlık oluşturuyor. Bence de yanlış bir tavır.
Ben ben
Benden bu kadar.
Elfin Hanım'a geçeyim
Ben bir şey söylemek
son bir, bir cümle söyle, cevap versem bir şey yapsam olur mu?
çünkü yani işin içinde bir miktar itirafçılık.